Değil mi? Yarim gelsin o zaman alkışlarla.
Merhaba, Yarim ben. Parayla saadet olur mu bilmiyorum ama parasız olmadığı kesin. Parasız erkeği sadece ganyan bayi sever.
Yarim nerede?
Ne demek nerede işte? Burada yarim.
Lan böyle yarim mi olur? Yarim bu. Instagram'da bu yarim. Bu o yarim değil, yarim bu.
E yani birazcık Photoshop yapmış. Bu kadar.
Sevgi Hanım, ben asla şop kullanmam.
Yarimcim bırak şimdi, hangimiz şop yapmıyor ki yani? Ben de yapıyorum ama biraz, çok az.
Kardeş bu şop değil, bu yüz nakli lan. Bu yüz nakli bildiğin.
Sana ne ya, Allah Allah. Hem ne yapacaksın ya, sanki nikahına mı alacaksın?
E alacağız, ondan gelmedik mi hep beraber?
Ondan mı geldik?
Ben ondan geldim ama böyle olmaz ki Sevgi Hanım.
Tamam lütfen uzatmayın arkadaşlar. Bizim seçeneklerimiz bol. Daha bir sürü kızımız var. O zaman diğer kızlarımız da gelsin.
E başka da oluyor yani, değil mi?
Bak sen şimdi bak.
Tamam.
Merhaba, ben Yeriz. Hepinizi yeriz. yirmi üç yaşındayım. Güzellik uzmanıyım. Dükkanım daha yeni battı.
Sevgi Hanım kendi botoksunu koydu herhalde reklamına.
Kesme!
Ya tamam sataşmayın. Devam.
Merhaba, Aysel ben. Estetisyenim. Sahte doktor olduğumu sorun etmeyecek bir erkek arıyorum. Bir erkekte aradığım özellik yakışıklılık ve zeka. Ama başına çulsuz gelirse diğer özelliklere yeto diyorum.
Merhaba, ben Saybüke. Boynumda tilki yazıyordu. Dövmemi sildirmedim, enseme aldırdım. Bu yüzden ensemi kollayacak bir kaşkol arıyorum.
Süpersiniz kızlar. Bakın gerçekten erkeklere bir enerji geldi darısı başıma.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.